Love takes
Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali Asker. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta çok enteresan bir şey yapacağız arkadaşlar. Bir düzenekle hani vagonlardan dalga yapacağız arkadaşlar. Tek dalga gibi durmayacak ama yani neredeyse dalga arkadaşlar. Vagonlar havada uçuyor. Böyle geliyor. Buradan böyle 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 yedi tane vagon üst üste havada uçuyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu görünüşü düzeltmem geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Bir dakika arkadaşlar, şunu atalım. Bir tane de elmas kılıç alalım arkadaşlar. Durun lan, şunu da büyüleyeyim, içimde kalmasın. Etrafı kırmıyorum değil mi arkadaşlar? Her neyse arkadaşlar, uçmuyor. Hı. Arkadaşlar ben hazırını yaptım ama size nasıl yapıldığını göstereceğim. Hazır bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın şimdi arkadaşlar. İyi izleyin. Gördüğünüz gibi. <laughs> Çok güzel değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar dışarıdan sesler gelebilir. Bizim burada biraz hava soğuk. Esiyor biraz. O yüzden gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta dursun, tekrardan göstereyim size. Dur bakalım. Arkadaşlar size bir uyarı yapayım. Sakın bunlara dokunmayın. Dokunursanız yere düşer, baştan yapmak zorunda kalırsınız. Bakın arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, ben size burada yapmasını göstereyim o zaman. Alacağınız malzemeler arkadaşlar. Şunu bir şuraya koyalım. Arkadaşlar bir tane taş alın. Herhangi bir blok fark etmiyor. Bunu alacaksınız arkadaşlar. Taş, ray, bir blok alacaksınız arkadaşlar. Bu altın blok, altın blok yapmayalım. Mesela şunu al gitsin. Elmas bloğu yapmayalım. Bunu alacaksınız arkadaşlar. Sonra bunu alacaksınız. Ardından bir kızıltaş şey arkadaşlar. Redstone alacaksınız. Yani kızıltaş. Ondan sonra arkadaşlar şunu redstone yenileyici arkadaşlar. Ondan sonra bir tane buton alın arkadaşlar. Taş düğme. Bunların hepsinden bir tane alabilirsiniz arkadaşlar. Fark etmiyor. Birisinden alın işte. Bir de neydi? Arkadaşlar yapışkan piston ve balçık bloğu arkadaşlar. Nerede balçık bloğu? Burada bir yerdeydi. Balçık bloğu. Bloğum neredesin? Allah Allah.
Ha, buradaymış arkadaşlar, görmemiş. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bakın. En alta bunları koyuyorsunuz. Ay yanlış koydum. Böyle arkadaşlar. Böyle koyacaksınız. Böyle. Arada da böyle boşluk olsun arkadaşlar. Arada bir mesafe boşluk olsun. Bir taş mesafesi. dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar ben yedi tane yaptım. Ya da yok sekiz tane yapayım. on tane yapacağım lan. on tane. Tam tutturdum. sekiz, dokuz, on oldu mu bakayım. iki, dört, altı, sekiz, on tamam. Arkadaşlar siz isterseniz böyle uzatabilirsiniz. Ama yani döşemesi de biraz zor oluyor. Eliniz hızlıysa kolay olur. Tabi. Arkadaşlar unutmayın, buradan böyle koymak zorundasınız. Şöyle koyacaksınız. Şöyle. Şunların ortasındaki boşluğa bunları yerleştirin arkadaşlar böyle. Şöyle. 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 Ve şuraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra rest durun. Şimdi sabah yapayım da daha iyi görün. Saati gündüze çevir. Şuraya bas. Sen şurada kal. Heh. Dur ya şu yağmurda dur dur. Açık yap. Heh, tamam. Arkadaşlar zaten görüyorsunuz şimdi. Şuraya, şurada koyalım. Şuraya, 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 şuraya koymana da gerek yok arkadaşlar. Bu kadar. Sonra şuradan şöyle getirin arkadaşlar. Şunu kır. Bu kadar. Ondan sonra şunu şöyle koyun arkadaşlar. Ama unutmamak üzere. Şunları şöyle iki dakika koyun arkadaşlar üstüne. Bunları geri kıracağız zaten arkadaşlar, bu koyduğumuz taşları. Sadece raylar üstüne koymak için gerekli. Arkadaşlar taş önemli değil. Üstüne ray koyulan bütün bloklar olur arkadaşlar. Işık bloğu, normal blok. Sonra arkadaşlar şunu koyun. Aa, bir şey unutmuşum, kusura bakmayın arkadaşlar. Ray almayı unutmuşum, hemen onu da alayım. Yani vagon arkadaşlar, maden arabası. Evet arkadaşlar, böyle üstüne dizin. Diz, diz, diz. Diz, diz. Diz, diz. Sonra arkadaşlar şöyle, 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 şöyle. Evet arkadaşlar. Sonra şu taşları kırın. What? Aa, durun. Yanlış bir şey yaptım ben. Aynen yanlış yaptım arkadaşlar ya. Kafam karıştı iyice. Bunları koyacaktım. Sonra üstüne bunu koyacaktım. Ben dedim neden bu alçak? Çok pardon arkadaşlar.
Ya, şunları bir koyayım arkadaşlar. Şöyle. Şunu şöyle kır. Şunu şöyle kır. Dan. Allah belanı. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Tak tak tak. Hı, koyamıyorum. Lan koysana. Hı, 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 hı. Tak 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 tak. Tak tak tak. Tak tak tak. Tak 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 tak. Arkadaşlar bunların içine hayvan koyarsanız daha da eğlenceli olur bence. Bir kere denedim de pek eğlenceli olmadı. Arkadaşlar arkadan bakış yapın. Öyle binin, daha eğlenceli gözüküyor gözünüze. Ama yani arkadaşlarınızı trollemek için değil de arkadaşlarınıza bunu gösterip ne kadar muhteşem bir şey olduğunu söyleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar hazır. Dediğim gibi sakın dokunmayın arkadaşlar. Ben bir tanesine dokunayım ben mesela. Ne olduğunu görün. Bakın arkadaşlar yavaş yavaş kayıyor. Ve pat yere. Gördüm zaten arkadaşlar. Şunu kır. Tamam. Evet arkadaşlar. Şunları bir sandığımıza koyalım arkadaşlar. Şuraya koy şunu. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Ha, burada var mı zaten? Çarpı. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi tuşa basacağız. Ha, tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir dakika. Onun orada ne işi var? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar. Arkadaşlar bir tane daha bir şey var da pek nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ama bir deneyeyim arkadaşlar. Onu deneyeceğim arkadaşlar. Eğer yapamazsam sonraki videoda onu da size gösteririm. Bir cam var. Bir tuğla var. Ondan sonra bir fırlatıcı neredeydi? Bırakıcı, dağıtıcı. Bırakıcı arkadaşlar. Ee, başka ne var idi? Bir tane zombi alayım arkadaşlar. Zombi. Bu kadardı galiba. Ha, bir tane de şartel arkadaşlar. Evet. Tıkıt tıkıt tıkıt. Tıkıt tıkıt tıkıt. Tıkıt tıkıt tıkıt. Şuradan biraz daha tutalım.
Şurayı şöyle yapacağız arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Şöyle kalsın arkadaşlar. Çok fazla büyütmeye gerek yok. Hmm, neydi neydi? Cam koyayım arkadaşlar şuraya. Tak tak. Canavarlar kapalı arkadaşlar. Canavar, canavarlar açıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şunu şuraya koy. Şunu kapat. Bu niye hala yanıyor ya? Ha, tamam. Kurtuldu arkadaşlar. Sonra durun arkadaşlar ya. Düzeneyi full kurayım da. Arkadaşlar düzeneyi full kurayım, ondan sonra zombiyi koyayım içine de. Şöyle şurayı. Şunu alacağız arkadaşlar. Ben niye arkaya gittim? Şuraya koyun arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi tam olarak bilmiyorum. Öğrendikten sonra tekrardan geleceğim. Şunu şuraya koy. Arkadaş bu ne yaptı? Şunları bir bir dakika. Şunu şuraya koy. Şunu. Arkadaşlar kendi çelik yeleklerimi versem diyeceğim. Yok. Olmaz. Şunlar bir şurada kalsın. İki dakikalığına arkadaşlar. Şu zombiyi alayım mesela. Abilerini koydum. Evet arkadaşlar ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Ee, neydi ya? Ha tamam, çelik yelek alacaktım. Arkadaşlar şey, pek şey yapmamıza gerek yok. Altın alayım gitsin. Üzerinde uyku yok. Yerde fırı yok. Burası da bağcılar arası. Evet arkadaşlar. Durun bir tane kılıç alayım arkadaşlar. Bir tane kılıç alalım. Arkadaşlar bunların hepsini buraya koyayım arkadaşlar. Şu şekilde. Sonra arkadaşlar. Yürü lan. Hı. Bas. Camı alayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakalım olacak mı? İnşallah olur ya.
Olmadı arkadaşlar. Yürü. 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 Şerefsiz. Arkadaşlar ben bu düzeni burada bırakayım. Bir dakika, bir de böyle yapsam arkadaşlar. Bunun yerine şu dağıtıcıyı alsam arkadaşlar. Ha, neredeydi o? Şunu koyayım arkadaşlar. Belki dağıtıcıdır arkadaşlar. Pek emin değilim ama. Bence dağıtıcıydı arkadaşlar. İnşallah budur ya. Veya yanlış bir şey de yapmış olabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi eğer olmazsa sonraki videoda yüzde yüz göstereceğim arkadaşlar nasıl olduğunu. Emin olabilirsiniz. Attı mı? Attı. Tekrardan bir sabah yapayım da. Tamamdır. Bir de böyle deneyeyim arkadaşlar. Olmazsa da artık ne yapalım? Şu ölmeden içeri koyalım. Kal orada. Arkadaşlar inşallah olur ya. Oldu mu? Oldu arkadaşlar. Evet işte bu kadar arkadaşlar. Bakın arkadaşlar tekrardan yapayım size. Yani Allah belanı versin. Öl ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yes be, oldu işte. Oldu arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın şimdi. Şunu da bir al. Şuraya koy. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl bir şey olduğunu size göstereceğim. Çok enteresan bir şey arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi üstünde çelik yelek hiçbir şey olmayan bir zombi var burada. Görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Şimdi arkadaşlar şu butona basacağım, yani şartele. Bir tane zırh, çelik yelek. Tekrardan bastım arkadaşlar. Bir tane kask. Tekrardan bastım arkadaşlar. Bir tane kılıç. Tekrar bastım. Bir pantolon. Tekrar bastım. Bir tane de bot geldi arkadaşlar. Ve şimdi özgürlüğe çıkabilirsin. Dostum. Buyur. Yanmayacak arkadaşlar. Çelik yeleği var diye. Çıkabilirsin, çıkabilirsin. Yanmazsın, korkma. Arkadaşlar bunu yollayalım bir köylüyle merhaba turlasın etrafta. <laughs> Nerede köylü burada? Al kardeşim. Gel köylüyü kovala. Aslında köylüyle beraber turla burada arkadaş. Turlasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben de bunu kırayım zaten. Sokağın ortasında. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu kalsın, ben şuradakini de kırayım. Hop, balası. Arkadaşlar bunu yapmak kolay aslında. Size gösterdiklerimin hepsini yapın. Ama arkadaşlar bak unutmayın. Şu şeyi. Bir dakika arkadaşlar hemen geleceğim. Arkadaşlar bunu bak böyle yanlamasına koyacaksınız arkadaşlar. Şu köşeye gelip tak diye dokunacaksınız arkadaşlar. Koyacaksınız onu. Arkadaşlar ben bunları kırayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar kırdım. Bu kalacak arkadaşlar. Yaptığım her şey burada gözükecek arkadaşlar. Ne oluyor lan? Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar şu canavarları kapatayım sizin önünüzde. Direkt. Şunu çok kolay yap. Şu canavarlar bir gitsin. Arkadaşlar bu arada bir tane abim var arkadaşlar, benim adım Muhammed. Onunla beraber bu evi yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar evin içinde su asansörü var. Evi size göstereyim, sonra videoyu bitireyim. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ileride böyle bir sürü evler yapa yapa şehir kurarsak buraya, bu evi kendimize alacağız arkadaşlar. Veya şuradaki bu dört katlı ev var ya arkadaşlar, havada olan. Onu belki otel yaparız. Engeller için yaptık arkadaşlar burayı. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkabiliyorsunuz.
Sonra şuradan şöyle aç. Arkadaşlar bunu bilmiyorsanız şöyle gösterelim. Şu tabelalar var ya arkadaşlar, levhalar. Bu levhalardan böyle aralık aralık koyuyorsunuz. Sonra direkt suyu boşaltıyorsunuz baştan aşağıya. Bu kadar arkadaşlar. Üst katı da göstereyim. Arkadaşlar evi daha donatmadık. Bu kadar. Ama arkadaşlar çatıya ben bir şey yapmıştım. Durun ben çatıya çıkayım şuradan. Allah aşağı düştüm. Aa durun, buranın kapısı nerede ya? Şunu kapıyı koyalım arkadaşlar. Şunun kapıyı koyalım. Dur burası olmadı. Şöyle koyalım. Arkadaşlar mod istiyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar ben bunu şey olarak yaptım. Oturup buradan etrafı izlemek için yaptım arkadaşlar. Şu şemsiye, şunlarda oturak. Bir tane masa yapayım arkadaşlar sizin yanınızda. Sonra hemen videoyu bitireceğim arkadaşlar. yirmi dakika olmasını bekliyorum zaten. Şöyle bir çit alalım. Çit. Sonra halı. Evet arkadaşlar. Yapmasını zaten bilenler vardır. Bilmeyenler için de aynı zamanda göstermiş olayım. Şöyle koy. Ay. İşte bitti arkadaşlar. Bu kadar masa. Kafa rahat burun geberene kadar. Üzerinde uyku yok. At şunu. Bir de şunu da bir de tam karşısını yapalım değil mi arkadaşlar? Ne çok güzel olur bence karşısına da yaparsak. Şöyle şöyle. Tak tak tak. Şurayı da yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar alttaki çitleri kırarsanız gider. Mesela şu üstündeki halılar düşüyor arkadaşlar. Mesela göstereyim size gördüğünüz gibi. Yani onları kırmayın arkadaşlar. Oy. Onlar falan öyle. Evet arkadaşlar bitirdik. Yağmur yağarken aynı zamanda bizi korur arkadaşlar. Otururken fena mı? Evet. Arkadaşlar şundan ucuna bir şey koymaya deneyeceğim. Bir dakika. Bunu ucuna koyar mıyım sence bunu? Aha çok güzel olur arkadaşlar böyle. Şöyle yapın arkadaşlar. Mum ışığında. <laughs> Şöyle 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 arkadaşlar.
İlk defa görüyorum arkadaşlar bunun böyle olduğunu. İşte böyle. on numara oldu. Evet arkadaşlar, hemen aşağı atlayalım. Cumhurlap. Şunun etrafını ışıkla çevirelim de en güzel eserim gözüksün. Arkadaşlar yarınki videomun ne olacağını ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ama enteresan bir şey olacağı kesindir. İşinize yarayacak bir şey olacak arkadaşlar. Ondan emin olabilirsiniz. Arkadaşlar en fazla iki günde bir yapıyorum bu video. Eğer hasta olursam bir hafta, hasta olmazsam iki günde bir. Bir arkadaşlar bildiğiniz gibi bütün dünya yayılmış olan koronavirüsten korunmak için ellerinizi yirmi saniye boyunca yıkayın ve dışarıya çıkmayın. Arkadaşlar şimdi haberler dedikleri gibi dışarı çıkmayın diyorlar bize. Neden öyle diyorlar arkadaşlar? Şimdi biz taşıyıcıyız arkadaşlar. Eğer biz dışarı çıkarsak, bize koronavirüsü bulaşırsa bizim bağışıklığımız güçlü olduğu için pek bir şey olmaz bize arkadaşlar. Ama evde kronik hastalığı olan, yani yaşlı amcalar, teyzeler falan, şeker olanlar falan için arkadaşlar, onlara bulaştırma ihtimalimiz çok yüksek arkadaşlar. O yüzden dışarı çıkmamıza izin vermiyorlar. Her neyse arkadaşlar, ben görünüşü değiştirip geliyorum. Dur. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sakın ama sakın dışarı çıkmayın. Koronavirüsten kurtulduktan sonra bütün evdeki sıkıntınızı dışarı top oynayarak, başka bir şeyler yaparak geçirebilirsiniz arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, biz videoya geri dönelim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.